Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda manifest şarkılarını giriş müziğinden tahmin etmeye çalışacağız. Her videonun başına şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde. Kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakacağım. Emoji Abi kanalına destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım. Dinlemiş olduğun giriş müziğinden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız.
Şarkıyı tahmin et.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen
Manifest'in Rüya isimli şarkısına oy ver. Güzel mi yoksa kötü mü? Seçimini yoruma yazmayı unutma. Yorumların arasından şanslı kişileri videonun başına ekleyeceğim. Kaç doğru bildiğini yoruma yazmayı unutma.
Aşkı bensiz arıyor seni mi? Geceleri.
Bu şarkının adını biliyor musun?
İşte burada kalbimin tek sahibi.
Yeah.
Şimdi dönüyorsun bana.
Depresyon, kriminal level kondisyon. Mami inanılmaz da iyi bir vizyon.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Hangi grup üyesini daha çok seviyorsun? Zeynep mi yoksa Hilal mi? Zeynep ise videoyu beğen, Hilal ise kanala abone ol. Seçimini yoruma yazmayı unutma. Dinlemiş olduğun giriş müziğinden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Olurum sana zehir, olurum sana zehir.
Şarkıyı tahmin et.
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
İki resim arasındaki 3 farkı bulabilir misin? Süpersin. İşte 3 farkı işaretledim. Yıldız, mikrofon ve elbisedeki farkları gördün mü? Kaç doğru bildiğini yoruma yazmayı unutma.
Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar, ölüm yok.
Sence bu müzik manifestin hangi şarkısı?
Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz ve
Manifest grubunun en genç üyesi kimdir? Lydia, Sueda, Hilal. Doğru cevap B seçeneği Sueda olacaktı. Bu şarkının adını biliyor musun?
Durma, saklama hislerini tutma.
Dinlemiş olduğun giriş müziğinden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Hayır, peşimdesin.
Yeah.
Ne haldesin? Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacak. How you like that? You gon' like that?
Hangi grup senin favorin? Manifest mi yoksa Blackpink mi? Manifest ise kanala abone ol, Blackpink ise videoyu beğen. Seçimini yoruma yazmayı unutma.
Bu şarkı bir konserden, sence adı ne olabilir?
Son bir öpücük. Ekstra bebeğim bana gelsen. O yana
Farklı olan emojiyi bulabilir misin? İşte bu, kalpli öpücüğü olmayan farklı emojimiz buraya saklanmış. Süpersin. Manifest grubunun canlı performans olarak söylediği bu şarkısının adı nedir?
Ellerine verdim ipleri.
Dinlemiş olduğun giriş müziğinden şarkıyı tahmin edebilir misin?
Yaşayamadım eski günleri özledim. Harcanan genç.
En sevdiğin manifest üyesini yorumlara yaz. Videoyu beğenen ve yorum yazanların arasından şanslı kişileri videonun başına ekleyeceğim. Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Ayrıca videoyu izleyip beğendiğin için teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.